Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak yemeği yapıyoruz. 4 tane kabak, 2 domates, 2 yeşil sivri biber, 1 kuru soğan, 2 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, birer çay kaşığı nane, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 diş sarımsak. 1 çay bardağı da su. Önce sıvı yağımızı iyice soğanımızı kavuruyoruz. Biraz biberimizi de kavuruyoruz. Ardından domatesleri, sarımsak, tuz, karabiber. Bir çay bardağı su, sıcak su. 20 dakika pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz 20 dakikada pişti. Suyunu çekti. Kabak sulandığı için yarım çay bardağı bile su yeterli gelebiliyor bazen. Arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yapan herkese afiyet olsun.